Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün klan savaşı hesabımızdayız dostlarım. Biliyorsunuz ki biz bu hesabı sadece klan savaşlarında kullanmak için açmıştık. Ancak uzun bir süre demeyelim de bir süredir ilgilenemiyordum. Artık köy ölü köy olma yolunda gidiyor. O yüzden hemen müdahale edeceğiz ve gerekli savunmalarımızı yükselteceğiz. Laboratuvarda yükseltmelerimizi yapacağız ve hero'larımıza basacağız dostlarım. Şu sol üst 2 yazıyor direkt. Bedavadan 100 taş. Abicim açılış mükemmel. Gerçekten süper oldu. 100 taşımızı da almış olduk. Şimdi nelerimiz var nelerimiz yok. Öncelikle bir büyülü öğelerden başlayacağız. Pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü altın bilet yatırmıyorum bu hesaba dostlar. Sadece kahraman odaklı yükseltmeler yapıyorum. Ancak bu sefer birazcık istisna savunma yükseltmesi de yapacağız. Şimdi savaş kitabımız var, güzel. Kahraman çekici, hiç düşünmeden bak. Hiç düşünmeden buradan koruyucumuzu 28. seviyeye basacağım. Normal şartlarda zaten yine 3 aşağı 5 yukarı bir hafta falan isteyecektir. Şimdi kitabım var mı? Bir dakika, bir dakika. Kitabımız yok. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyim? Barbar Kral açsam ve oradan bir taşla kışla hızlandırsam. Çünkü şu an bir taşla kışla hızlandırma var dostlar. Güzel ganimet kasabilirim. Şuradan bedavamızı da alalım. Baskın hafta sonlarına çok güzel. Bunları da bir indirelim aga cebimize. Güzel. Şimdi taşla 500 elmasa direkt bunu alsam. Tamam mı? Gayet güzel. Şunu ilk etapta bir bassak, kitapla bitirsek. Güzel. 28. Şunu tekrar 29'a bastık. 28'e bastık, özür dilerim yanlış olmasın. Bir de ekstra alabiliyor muyuz? Lütfen alalım ya. Ya 3 gün ya, 3 gün 3 gün. Bak daha önce planlamışım buradan video çekeceğim diye. Çekici almışım. Demek ki süresi var. 3 gün, o zaman tamam. Sıkıntı yok. Burada ekstra çekişlerimiz var. Laboratuvarda kayda değer bakalım neler var neler yok. Eğer kayda değer böyle çekici bassak değecek bir şey varsa basacağım. Yani 3 gün ne ya? Bak bir hafta, bir hafta başka var mı? Bir de 7 günlük goblinimiz var. Onun dışında yani askerlerden basabileceğim hiçbir şey yok. Büyülere bakacak olursak kullandığım büyülerden yani şu an için yıldırımı kullanıyorum. 7 gün var. Şöyle 8 gün tamam, bir tane de büyü çekicini direkt buraya yapıştıralım aga. Buz büyüsünü kullanıyoruz çünkü. Şöyle büyü çekicini aldım ve 8 gün daha tasarruf etmiş olacağım. Gayet güzel. Buz büyüsü de bitti mi? Mükemmel. Max seviye cayır cayır yanıyor. Şimdi kullandığım askerlerden yine ağırlık vererekten devam etmek istiyorum. Yarasayı basabilirim aslında. Yarasa böyle bir göz kırpmıyor değil. Ama iksirli asker basmak istiyorum ya. Şimdi bakalım ne var burada. Güzel, 800 bin de buradan almış olduk. Şimdi kara iksirli birliklerden ise kesinlikle bir tane kraliçe yapıştıracağız aga. Kraliçe olmazsa olmazlardan. Yani bakın arkadaşlar, koruyucu bir, arkadan kraliçe 2. Zaten ben birazdan ganimet katmaya devam edeceğim. Yani hava saldırısı yapacağım için kraliçe çok önemli değil ama o yüzden koruyucuyu bekleteceğim. En son koruyucuyu tekrar bir kere 29. seviye basacağız. Kral kalsın aga şimdilik ve savunmalar. Şimdi agalar agalar. Kartal topu bir selamun aleyküm demiyor değil.
Ama ben onu basmak yerine böyle düşünüyorum da. Şimdi depolardan kara iksir deposu tamam, max seviye gayet güzel 5. Şuradan kaçıncı seviye 4. Bir analiz yapıyorum 4 4 2 tane mi var lan? 2 tane olamaz. 2 tane mi? Ben büyük ihtimal bir şeyleri dikmemişimdir. Heh, bir tane de burada var. Güzel. Şimdi o zaman 5'ten 6'ya mı 4'ten 5'e mi? 4'ten 5'e aga. Bir tanesine bastım altından 4. seviyeden 5. seviye. Şu an bunları basabiliyor muyum? Çok güzel, basamamam beni mutlu et. Hadi. Hadi. Şimdi 8 gün. Şöyle yapabilir miyiz? Bir dakika. Savaş çek. Aa, bir dakika. İnşaatçı çekici. Heh. Bunu bassam bitirebilir miyim? Daha sağlıklı bir şey var mı? Hiçbir şey yok aga ya. Büyük ihtimal ordu kampı aynen. Aa bak 8 gün. Bu da 8 gün değil mi? Aynen tamam, bir tanesini de yapıştıralım. Gayet güzel. En azından 1, 2, 10. seviye, 10. seviye, 9. Bir tane de benim bol bol iksire ihtiyacım var aga. Şu an bir tane iksir ürününe neler vermezdim neler. Savaş kitabımız da var. Savaş kitabını tabii kullanmayacağım çünkü hiçbir şeye değmiyor. Yani belki bir goblin için basılabilir ama goblin de kullanmasak da olur be aga. O yüzden ne yapacağım? Kara iksirli bir birlik. O da yarasa agalar. Yarasayı yapıştırdım gitti. Şimdi şunu 1, 2'yi basmayacağım. 17 saat sonra kendi kendine bitsin. Başka baskın madalyasından ne alabilirim? Şunları al aga. Çünkü yine cumaya gireceğiz. <laughs> Hayırlı gün, baskın başlıyor. <laughs> O yüzden hemen harcayalım bunları. Savunmalarımız bitmiş mi? Gayet güzel bitmiş. Hava savunmalarından işim yok. Püskürtücü önemli. Heh, ikisini basmışım, süper. 10, 10 olması gerekiyor hepsi. Gayet güzel, hepsi 10. Çünkü basamıyorum 11'e. Dostlarım burada güzel bir köy var. Artık ligimi de yükseltmem gerekiyor. Ne kara iksir çıkıyor adam akıllı, ne iksir ne altın. O yüzden köy binası 12 iseniz benim gibi alt liglerde kalmayın dostlarım. Ne yapacaksınız? Liginizi yükselteceksiniz ki güzel ganimetli köyler gelsin. Şimdi şöyle birkaç tane baloncuk. Kraliçenin orası çok güzel. Gerçekten güzel bakıyor bize. Şöyle bir göndersek püskürtücünü görmeyeceği yerden. Abicim püskürtücü görme, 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 görme. Şu noktadan indir. 1, 2. Öfke büyüsünü çak aga ve tekrardan bir görünmezlik. Tekli indirdik. Çok güzel. İlk sayıda indi. 10 numara. Bir tane daha görünmezlik. Püskürtücü indi. Kartalı indirebilirseniz ne mutlu bana. İndiremezseniz sağlık olsun. Kraliçe de indi. Rakip de bu arada altın bilet alan birisiymiş. Kostümleri mostümleri gayet güzel. Şöyle abicim belediye alamadınız ya. Gerçekten tebrik ediyorum sizi ya. Neyse en azından kartalı martalı indirdiler de. Yine 3 kuruş işe yarayacak. Tamam şöyle bir duvar yıkıcı. Kral bir tane bebiş destek çıksın diye gönderiyorum. Şu aşağıya kadar temizlesin. Aşağıdan sonrasını düşünürüz aga. Şöyle bu noktaya 1, 2, 3 okçularımı gönderdim. Kralın özelliğini yapıştıracağım hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Orayı halledebilirse mükemmel olacak. Hiç olmasa bile okçu kulesini falan filan halletse yine işimize gelir. Şöyle 1, 2, 3 ejderleri yolla aga. Yani ejder birincisini açmamak da ayrı bir problem bu hesapta. Kışla bakalım basabiliyorsam şu an oturup kışla basacağım. O kadar net konuşuyorum. Şu an onun ejder binicilerin eksikliğini yine yaşadım.
Yani şu an ejder biniciler olsa çok durum çok çok daha farklı olabilirdi. Hava savunmasını da indirdik. Şu noktaya bir tane daha göndereceğim. 1, 2, şu noktayı da göndersem bir tane daha yolla. Çift topu almış oluruz. Biliyorum zaten yükseltmede. Şimdi başka ne yapabilirim? Başka şu an için herhangi bir şey yapamam. Büyük ihtimalle yapamam. Belediye alırsak tamamdır bu iş. En azından yıldız bonusunu yaparım. Hayır. İşte diyorum ya arkadaşlar, yetersiz kalıyor. Askerlerim güçsüz. Şu an tam dengemi tam üçleyemiyorum arkadaşlar. Köy binası 11'leri duman ediyorum ama tam dengemi eksik. Onun da sebebi ejder binciler yok arkadaşlar. Ejder bincileri maalesef. Nerede kışla lan? Basabiliyor muyum? Ne kadar istiyor? 6,5 milyon. Hiçbir şey. Oy senin canını yiyeyim. Üçler miyiz seni? Üçleriz lan. Üçleriz. Şu kartalını oraya indirelim. Başka bir şey istemiyorum. Tabi indirebilir miyiz? İndiririz. Niye indirmeyelim? Şöyle gönder abicim. Bunu yolla. Güzel. Hava savunma. Mayın çıkmadığı sürece alırız. Ya bir... Ha, tamam, sıkıntı yok. Güdümü sandım bir an ya, yemin ederim. Güzel güzel güzel. İndir abicim kartalın üstüne. 1 2. Öfke büyüsü. Bir tane daha görünmezlik. Süper. Bak 2 X ayı var. Bir tane de iki tane cehennem var. O ikisini alsan tamamdır. Gerisini zaten ejderlerim halleder. Şöyle bir tane daha yolladım. Teklileri de aldık. Güzel. X ayı var yukarıda bak. X ayı. Güzel. Büyücüden sonra X ayını alırsam var ya, tamamdır bu iş. Çok güzel. Tamam abim, belediye gitti. Otomatikmen düşmüş oluyor köy. Şimdi yukarıda tekliler var. Kraliçe var. Koruyucuyu direkt orada kullanıp yoluma mı baksam? Olabilir. Neden olmasın? Olabilir. Şöyle yapacağım. Bir kralı aşağıdan gönder. Kralı aşağıdan gönder. Şu hava savunmasını bir indirmeye çalışalım. Hatta keşke kralı yukarıdan gönderseydim be. O zaman önünü kesiyoruz aga. Şöyle duvar yıkıcıyı atalım. Duvar yıkıcıyı atalım. Önünü keseceğiz. Çok güzel. Şöyle bebişin bir tanesini de şuraya göndersem alır mı? Alamayabilir bu arada. Aldı. Süper. Süper. İşte bu. Abicim indir orayı. Kral yukarı doğru çık. Süper. 10 numara taktik yaptık bu arada. Şimdi hepsini buradan göndereceğim. Güzel. Şöyle şu noktaya da göndersem mi? Koruyucuyu gönder abicim. Özelliğini bas. Çok güzel. Kralın özelliğini yapıştır. 10 numara rakibin kralını indireceğiz. Sıkıntı yok. Püskürtücü üflesin. Püskürtücü üflesin. Güzel, bebişi buradan. Ya bir yapma be. Ya bebişe odaklanmamıştın. Bebiş alırsın o tekliği. Alamadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamamdır. Bu köy temizlendi. Bu iş bitti agalar. Amacım köyü işlemekti çünkü yıldız bonusundan yararlanmak istiyorum. O barbarla güzel yol kestik. Zaten buradaki hava savunmasında bebek ejderle aldık. Ejderler yukarıyı temizliyor. Aşağı kadar yolumuz var. Süreden büyük ihtimalle yiyeceğiz ve 3 yıldız yine gelmedi. <laughs> Ya neden av ya? 3 yıldızlık saldırıydı. Adam köy binası 13'tü bir de. Savunmaları güçlü. Tabii düzenden kaynaklı orta nokta merkez noktada biliyorsunuz ki kartal topu tekliler XL'lere gidince köyü de savunacak bir şey kalmıyor. O yüzden sıkıntı. Ganimetimizi yine alalım biz. Şu an biliyorsunuz ki kışlayı basabiliyorum. Bir kışla inşaatçım da kışlaya gidecek. 6,5 milyonum var. Bir tane daha savunma basabilirim aslında ya. Ne bassam? Yani ejder birazcık ağır basıyor. Gerçekten şu an ejder basabilecek altınım da var. Sizce ejder mi basayım yoksa bilmiyorum. Oha 3 tane, sadece 3 tane yerde 250 bin altın mı var? Oha ya. Yani birazcık süreye ihtiyacım olsa alırmışım be. Alırmışım. Gerçekten biraz süreye ihtiyacım olsa alırmışım. 11, 10, 9. Yetişir misiniz? Canları çünkü azdı arkadaşlar. Bir vuruşluk canları vardı. 99'da aa yok, canı varmış. Canı varmış aga. Yani 2 saniye 2-3 saniye ihtiyacım var. Yine fena bir ganimet almadık. Gayet güzel. Şöyle yedek orduyu tekrardan basacağım. Bu arada birkaç görevi bitirdik de. Yani birer milyon da buradan geldi. Süper. Şimdi koruyucuyu pas geçsem mi? Çünkü iki kere zaten bastım. Fena olmadı. Ama bir kere daha basmak istiyorum ama işte inşaatçıları doyurabilecek miyim? O problem. Zaten bir tanesi kesinlikle buraya gidecek. Ejderden sonra ejder birincisi. Değil mi lan? Büyük ihtimalle öyle bir şey oluyor. Hani kışlayı kesinlikle basacağım. O kaçmayacak benden. Bir tane de büyük ihtimalle bunu basacağım. Son bir inşaatçım kalıyor. Dostlarım şu koruyucu sevgim bir gün benim başımı yakacak. Yani sırf koruyucu basabilmek için hızımı alamayıp. Evet, <laughs> koruyucuyu tekrar bastım, iksir kastım arkadaşlar. Şimdi planlar değişti. Dedik buradan kışla basacağız, kışla basacağız. Neyse dedik beklesin kışla. Koruyucu daha önemli. Bir an önce koruyucuyu fullemem gerekiyor. Max koruyucuyla emin olun çok daha iyi işler yaparım. Şimdi gelelim nereye? Tabii ki de kraliçeye bastık doğru ya. Oğlum ne zamandır ganimet kasıyorum. <laughs> Kraliçeyi unutmuşum. Şimdi iki inşaatçım var. Şurada dikmediğim hop cehennem kulesi. Bunu da dikelim aga. Bu da aradan çıksın. Ve şuradaki cehennem kulesinde 9 gün, en azından bir inşaatçım 9 gün yok. Onu biliyorum artık. Ve bunu da basıyorum. Aradan çıkarmış oluyorum. Şimdi gerekli olan savunmaları zaten basıyorum. Hava savunmalar en ön öncelik. Kesinlikle en ön öncelik. Onun dışında ilk sayıları çok yüksek tutmuyorum. Çok da düşük de tutmuyorum arkadaşlar. Onun dışında cehennem kuleleri, yani okçu, Tesla, büyücü, top, havan bunlar düşük kalsın. Rakiplerim de düşük gelecektir. Emin olabilirsiniz. Zaten burada amacımız savunmaları değil, hero'ları yüksek tutmak arkadaşlar. Onun dışında başka da bir şey yok diyebilirim. Şöyle bir aşağı doğru kaydırayım. Yakın zamanda bitecek görev var mı? Böyle güzel elmas veren. Yani burada inşaatçı savaşlardan 1000 kupa kazan, bunu yapacağım. Buradan 100 kupa da 100 elmas daha gelsin. Zaten baskınları yapıyorum. Oradan 250 gelecek. Neden söylüyorum bunu biliyor musunuz? Elmasla şuradan arkadaşlar kitap alabilmek için. Bildiğiniz elmasla haftada bir kitap alabilmek için dostlar. Yakın zamandaki görevleri de bitirip böyle birkaç kitap da buradan alsam Allah bereket versin diyerekten böyle artık buradan bir virgülleyelim arkadaşlar. Evet, ölü köy olmaktan kurtaracağız. Güzel bir köy olacak. Ölü de olmayacak ama çok güçlü de olmayacak. Güçlü olursa rakipler güçlü gelir klan savaşlarında. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.